Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Mart ayı itibarıyla elimizdeki stok bahsetmeye çalışacağım bugün sizlere. Hem de malum bugünkü mevcut euro kuru ile birlikte araçların fiyatları neler değişeceğini siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Ancak size Mart ayı içerisinde fiyat sabitleme garantisiyle birlikte verebileceğim bazı araçlarım var. Hem de fırsat araçlarımız var. Hepsinden tek tek değinmeye çalışacağım bugün. Baktığımız zaman isterseniz öncelikle Corsa'lardan başlayayım. Corsa'larda hazır stokta size verebilecek olduğum 1.2 100 beygir turbo otomatik vites 8 ileri tam otomatik tork konvertörlü otomatik dediğimiz Edition paket karman kırmızı aracımız var. Bu araçlarımın hepsinin yan taraflarının fiyatlarını yazacağım ki siz de fiyatların ne kadar kadar verebildiğimizi bunların hepsini net bir şekilde görebilirsiniz. Ancak tabii ki sizden nedir? Son verebileceğimiz fiyatlar için mutlaka bayimizi aramanızı bekliyor olacağız sizlere. Corsa'larda 1.5 dizel düz vites Edition paket gece mavisi artı siyah tavanlı bir tane aracımız gelecek. Onu söyleyeyim. Benzin otomatik karman kırmızı aracımız hemen teslim var. Bir tane amber turuncu var. O aracımız dışarıda. Onun videosunu çekmemiştim. Bir tane de o aracımız var. Dizel manuelimden bahsettim. Edition benzinli otomatik karman kırmızıdan bahsettim. Bir üst paket dediğimiz Elegance pakete geçtiğimiz zaman ise Elegance paketten siyah tavanlı gece mavisi renginde bir tane aracım gelecek. Şimdi Ultimate pakete geçiyorum artık, bir üst pakete. Ultimate'da ise siyah tavan gece mavisi şeklinde yine bir tane arabam gelecek. Bir tane de beyaz siyah tavan cam tavanlı Corsa Ultimate'ım gelecek. Astra Hatchback'lere geçelim. Astra Hatchback'lerden şu anda hazır stoklarımda 1.5 122 beygir dizel otomatik Edition ve 1.5 122 beygir yine dizel otomatik olan GS Line'larım var. Bu araçlarım genelde ÖTV indirimli olaraktan çok tercih ediliyor. ÖTV indirimli Karmen kırmızı şu anda gördüğünüz aracımızı verebiliyoruz. Yan tarafında fiyatlarını yazıyorum ki memnuniyetle bu araçlarımızda yardımcı olabilirim. Astra Hatchback'te biliyorsunuz benzinli otomatiklerimiz var. Edition diye bir paket gelecek yakında. Bunu bir videomda değinmiştim. Merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. Bu araçların Nisan sonu gibi gelmesini bekliyoruz. Şu anda stoklarımızda bu araçlarımızdan kalmadı. GS Line'ın da alt vergi diliminde düşen modelleri vardı. Nisan ayında ancak şu Euro kuru itibariyle tekrar düşebilecek mi? Hep beraber görmüş olacağız. Astra Hatchback'i de bitirdim. Şimdi gelelim kombolara. Kombolarda arkadaşlar 2020 fırsat araçlarım var. Excellence dizel otomatik Paketim var. 204.000 TL beyaz renk. Yine beyaz renk Ultimate paketim var. Onun da 213.000 TL'ye kadar yardımcı olabiliyorum. Excellence ile Ultimate arasındaki farklara yine yan tarafı yazayım ama ben de dile getirmiş olayım sizlere. 17 jant, LED gündüz farları, sağ sürücü, sağ yolcu koltuğunda koltuğun ön tarafa doğru yatabilme özelliği ve aynı zamanda kol dayama, arka koltukların arkasında tablolar var. Bu tarzda bir farklılıklar var araçların arasında. 2021 Combo soran arkadaşlarımız için ise bir tane videoda da gördüğünüz gibi 2021 Combo Elegance gece mavisi renginde çok güzel bir aracım var. Bunlarda Mart ayı içerisinde 100 bin lira 12 ay 0.99 kredi kampanyası var. 2020'leri söylememiştim. 2020'ler arkadaşlar nakit fiyatlarımızdır. Bunlarda herhangi bir şekilde bir kredi kampanyası bulunmamaktadır. Ama 2021 Elegance'da dediğim gibi 100 bin lira 12 ay 0.99 gibi bir kredi kampanyamız var. Şimdi isterseniz Combo'dan sonra artık Crossland'a geçelim. Crossland'larda 1.2 benzinli 130 beygir otomatik vites dediğimiz Elegance siyah tavan paketli araçlarım var gelecek olan. Bir tanesi Nisan 15 gibi gelecek, diğerleri ise Nisan sonu gibi gelmesi planlanıyor. Edition dizel otomatikleri soran arkadaşlarım olacaktır. Edition dizel otomatikler hakkında şu an için net bir bilgi bize de verilmedi. Ne zaman geleceği konusunda da büyük ihtimalle yine Nisan sonu gibi gelecektir. Crossland'ın benzinli manuel Edition siyah tavan, cam tavan, multimedya paketli kuvars gri renginde bir aracım gelecek. Manuel tek aracım. Otomatiğine geldiğim zaman Elegance siyah tavan beyaz, Elegance siyah tavanlı teknoloji paketli karmen kırmızı gelecek. Bir tane de aytaşı gri gelecek. Bunları ben yine yan tarafa yazıyorum ki siz de net bir şekilde hangi paketlerin elimize gelmesi planlandığını görebiliyorsunuz. Bu tarzda size ara ara video çekip elimizdeki hem stoklardan bahsedeceğim hem de fiyatlardan bahsetmiş olacağım. Ardından artık isterseniz Grandland'a geçelim. Grandland'lardan benzinli otomatiklerimiz şu anda kalmadı arkadaşlar. Neyimiz var dersek de dizel otomatik Enjoy Skyline paketimiz var. Kuvars gri ve A şeklinde. Excellence ve Ultimate'a geldiğim zaman ise Excellence'dan bir tane kuvars gri var. Ultimate aracımızdan ise videomuzda gördüğünüz gibi mavi renkte bir aracımız var. Bu araçlarımızda hepsi dizel otomatikler. Excellence ile Ultimate arasındaki farkları anlatmıştım. Onları da yukarıdaki linke basaraktan da izleyebilirsiniz. Tüm arasındaki donanım farklılıklarını. Bu arada bu Grandland'larımın hepsi ise 2020 model arkadaşlar. 2020'ler ağır ağır gelmeye başladı. Ancak inşallah şu çip krizini duymuşsunuzdur. İnşallah bize de vurmaz ve araç tedariği yine devam etmiş olur. Çünkü bazı firmalarda çip tedarik sorunu çıkmaya başladı. Fabrikalar kapanmaya başladı. Yani üretimde sıkıntılar bir dönem pandemiden kaynaklıydı. Bu sefer de hem pandemi hem çiple beraber yine araç bulunurluğunda büyük ihtimal sıkıntıya düşeceğimizi düşünüyorum ben. Evet, Grandland'dan da bahsettim. Insignia'lara başlayayım isterseniz. Insignia Edition 1.5 122 beygir 8 vites tam otomatik tork konvertörlü araçlarımız motora sahip oldular. Bunlarda Edition görüş paketli aracımız var. Elegance var.
Elegance saten gri, B siyah sunrooflu elegansımız var. Bir tane de Ultimate Prestige paketli gece mavisi rengimiz var. Ben yine bunların donanım özelliklerini de yan tarafa koyuyorum ki arasındaki donanım farklılığının özelliklerini görebilirsiniz. Fiyatlarımızı oradan net bir şekilde de görmüş olursunuz. Insignia ile alakalı bahsedebileceklerim stok durumumuz bu şekilde. Bu arada Insignia'larımız 2020 modeldir. Şimdi Vivaro'ya başlayayım isterseniz. Vivaro 2.0 147 beygir dizel düz vites City modelimiz var elimizde. Videosunu da çekmiştim. Merak eden arkadaşlarım yukarıdaki linkten de yine Vivaro City'mizin özellik ve donanımlarını anlatmış olduğumuz videomuzu da izleyebilirler. Vivaro City'de fiyatını da yine belirteyim. 150 bin lira 12 ay sıfır faiz kampanyası var. Bu kampanya sadece Mart ayı için geçerli olacağını biliyorum. Nisan ayında inşallah bu kampanyalar devam eder. Yine sizlere güzel kampanyalar şeklinde fiyatlarda yardımcı olmaya çalışırız. Nisan ayında yine söyleyeyim, Euro kurunun yükselmesinden kaynaklı ben değişeceğini düşünüyorum nacizane. Bunlar artık son fırsat araçlarımız diyebilirim. Son günleri yaşıyoruz. Bugün ayın Mart'ın artık 25'ine geldik. Şurada 6 günümüz kaldı. 6 gün sonra ise artık fiyatlarımızın ne olacağını hep beraber görmüş olacağız. Gelecek araçlar arkadaşlar fiyat garantisi veremiyorum. Crossland'ı soracak arkadaşlarım olacaktır. Crossland Eleganslarımın geldiği, Türkiye gümrüklendiği tarihteki kredi kampanyaları ve fiyat kampanyaları geçerli oluyor. Şehir dışından gelen müşterilerimizin bazılarının akıllarında şöyle sorular oluyor. Onu da cevaplamış olayım. Biz şehir dışından geleceğiz, İstanbul'dan geleceğiz. Plaka 64 mü çıkacak? Yani Uşak plakası mı çıkacak? Arkadaşlar ikametgahınız neresi ise plakanız orası çıkıyor. Alışverişlerimizi ise genelde şu şekilde yapıyoruz. Motor taşıtlar vergimiz, plaka, ruhsat, tescil masraflarınız bize ait oluyor. Sigorta, kasko, asıl ruhsat dediğimiz ruhsat ücretleri ise size ait oluyor. Siz gelmeden isterseniz bütün işlemleri tamamlayıp geldiğiniz zaman sadece kahvemizi içerekten arabayı teslim alıp gidebiliyorsunuz. Burada beklemek bir gün iki gün gibi beklemekler söz konusu olmuyor. Bugün size Mart 25 itibarıyla hem elimizdeki stok yapısından hem stoklarımızdan hem fiyatlarımızdan hepsinden bahsetmeye çalıştım. Sorularınız olursa mutlaka bekliyorum. Yakında da bir WhatsApp hattı kuracağım. WhatsApp hattından cevaplayacağım sizin sorularınızı kendim şahsım adına. Çünkü telefonlarımız çok yoğun oluyor. Bize ulaşamayan müşterilerimizden de şimdiden özür dilerim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.